Buraya davet ediyorum.
Değerli protokol üyeleri, saygıdeğer velilerimiz, kıymetli meslektaşlarım ve geleceğimizin teminatı sevgili gençler. Bugün burada sadece bir konser dinlemek için değil, kökleri binlerce yıla dayanan kadim bir medeniyetin sesine kulak vermek için bir araya geldik. Bildiğiniz üzere eğitimde yeni bir dönemin kapılarını aralayan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli sadece bilgiyi aktaran değil, bilgiyi hikmetle harmanlamayı, ahlakla bezemeyi ve gençlerimizi kendi kültürünün öznesi yapmayı hedeflemektedir. Bu modelin temel taşlarından biri de milli ve manevi değerlerine sahip çıkan genç, sahip çıkan gençlerin geçmişimizden güç alarak geleceğe inşa eden nesiller yetiştirmektir. Değerli misafirler, türküler bu toprakların en samimi hafızasıdır. Anadolu'nun hüznünü, sevincini, mertliğini ve bilgeliğini bizlere taşıyan en güçlü köprüdür. Bugün sahnede göreceğiniz koro, işte bu köklerden geleceğe uzanan vizyonun somut bir meyvesidir. Öğretmenlerimizin rehberliğiyle, öğrencilerimizin yüreğiyle hayat bulan bu topluluk, Türkiye Yüzyılı'nın sanatla, estetikle ve kültürel bilinçle yükseleceğinin en güzel kanıtıdır. Kendi kültürüne yabancılaşmayan, aksine onun başı, onu başının tacı eden bu gençlerimizle gurur duyuyorum. Unutmayalım ki kendi sesini tanımayanlar başkalarının şarkılarına eşlik etmekten öteye gidemezler. Bizim gençlerimiz ise bugün burada bu toprakların asıl sesini tüm dünyaya duyurmaya hazır olduklarını gösteriyorlar. Kıymetli konuklar, bu programın hazırlanmasında bize destek olan başta İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Yusuf Yazıcı'ya, bu anlamlı koroyu büyük emekle hazırlayan müzik öğretmenim Hüma Başalım hocama, görev alan çalışma arkadaşlarıma ve yüreği kocaman öğrencilerime, desteğini esirgemeyen siz velilerimize teşekkür ederim. Şimdi sözü gönül coğrafyamızın tapu senedi olan tür- türkülerimize bırakıyoruz. Hepinize iyi seyirler dilerim.